Merhaba, bugün senin için oldukça popüler ama bir o kadar da tartışmalı bir kitabı konuşacağız. Elif Şafak'ın Aşkın Kırk Kuralı.
Evet, milyonlarca okura ulaşmış bir eser ama aynı zamanda özellikle Dr. Naeem Mushtaq gibi konunun uzmanları tarafından ciddi şekilde eleştiriliyor.
Aynen öyle. Doktor Mushtaq gibi ilim ve inanç sahibi uzmanlar kitabın tarihsel doğruluğu ve İslami manevi mirasın temsili konusunda bazı endişeler dile getiriyorlar.
Biz de bugün işte bu endişeleri Doktor Mushtaq'ın orijinal Urduca video eleştirisine dayanarak biraz daha açacağız, değil mi?
Evet, amacımız Doktor Mushtaq'ın o eleştirideki temel noktalarını, o kritik vurgularını sana aktarmak. Tabii unutma, videonun orijinaline ulaşmak istersen bağlantısı açıklamalarda olacak.
Bu roman neden bu kadar popüler onu anlamak lazım ama neden bu kadar tartışmalı olduğunu da kavramak önemli.
Hı hı.
Doktor Mushtaq'ın da başta söylediği gibi kitaba ilk başladığında bazı İslami motifler var. Mesela her bölümün Bismillah'ın B'siyle başlaması gibi.
Evet, o dikkat çekici bir detay.
Bu ilk bakışta okuyucuda olumlu, hani böyle manevi bir hava uyandırabiliyor. Ama Doktor Mushtaq diyor ki, kitabı bitirdiğimde vardığım sonuç çok daha farklı, çok daha eleştireldi.
Anladım. O zaman hadi başlayalım bu eleştirinin detaylarına inmeye. Belki de en merkezdeki konuyla, o meşhur 40 kural ile başlayalım.
Tabii.
Çoğu okuyucu sanki bunları doğrudan Mevlana söylemiş gibi biliyor, değil mi? Doktor Mushtaq'ın ilk itirazı burası sanırım.
Aynen öyle. Doktor Mushtaq'ın altını kuvvetle çizdiği ilk ve belki de en temel nokta bu. Diyor ki, Mevlana'nın kendi eserlerine baktığımızda, yani Mesnevi olsun, Divan-ı Kebir olsun, diğerleri olsun, bu şekilde listelenmiş, numaralandırılmış bir 40 kural metni yok, bulunmuyor.
Evet. Yani bunlar aslında Elif Şafak'ın kendi yorumları mı?
Tam olarak öyle. Yazarın Mevlana'nın genel öğretilerinden, felsefesinden kendi çıkardığı, kendi derlediği sonuçlar, yorumlar bunlar.
Peki sorun ne o zaman? Yazar kendi yorumunu katamaz mı?
Sorun şu ki, yazar bu kuralları Mevlana'nın hangi eserinden, hangi spesifik beyitten, hangi bağlamdan aldığını belirtmiyor. Kaynak yok.
Anladım, kaynak olmayınca.
Kaynak olmayınca bu kuralların kökeni belirsizleşiyor. Okuyucuda da yanlış bir izlenim oluşuyor. Sanki bunlar doğrudan Mevlana'nın formüle ettiği değişmez kaidelermiş gibi.
Hı hı. Bu da aslında tarihi bir figürün öğretilerini basitleştirmek anlamına gelebilir.
Aynen. Hatta yanlış bir atıfta bulunma riski taşıyor.
Doktor Mushtaq'a göre bu çok önemli bir nokta. Yani popüler kültürde gördüğümüz her bilgiye bir dur bakalım kaynağı neymiş diye sormak lazım belki de.
Doğru söylüyorsun. Kaynak meselesi önemli. Benzer bir durum kitabın başındaki o Şems-i Tebrizi'ye atfedilen alıntı için de geçerliymiş galiba.
Evet, ona da değiniyor Doktor Mushtaq. Romanın başında Şems'e ait olduğu söylenen bir söz var ama Doktor Mushtaq diyor ki ben bu alıntının izini güvenilir tarihi metinlerde, mesela Risale-i Sipehsalar gibi birincil kaynaklarda süremedim.
Yine kaynak yok yani.
Yine kaynak gösterilmemiş, bu da maalesef şeye benziyor, hani sosyal medyada çok olur ya.
Evet, güzel sözler paylaşılır ama kimin söylediği belli olmaz ya da yanlış kişiye atfedilir.
İşte tam o durum, bir sözün kime ait olduğunu, ne zaman, nerede, hangi bağlamda söylendiğini bilmeden ona doğru anlamı vermek çok zor.
Doktor Mushtaq'ın eleştirisi tam da burada başlıyor. Kurgu adı altında tarihi şahsiyetler ve onların o derin manevi öğretileri nasıl kullanılıyor? Buna odaklanıyor. Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Şöyle ki, mesela Mevlana'nın Mesnevi'deki o hikmet dolu, yüzyıllardır insanlara ışık tutmuş sözleri var ya, romanda bu sözler bazen tamamen kurgusal, hatta sıradan karakterlerin ağzından veriliyor.
Evet.
Mesela Mevlana'nın aşçısı gibi bir yan karakter, birdenbire Mevlana'nın derin tefekkürünün ürünü olan bilgece bir söz söyleyebiliyor.
Yani bilgelik asıl kaynağından alınıp kurgusal bir karaktere mi yüklenmiş oluyor? Bunun sakıncası ne peki? Doktor Mushtaq'a göre en büyük sakıncası şu. Hikmetin asıl kaynağını, yani Mevlana'yı gölgede bırakıyor. Okuyucu o güzel sözü duyuyor, belki etkileniyor ama o sözün aslında Mevlana'ya ait olduğunu fark etmeyebiliyor.
Anladım. Sözün değerini belki de o kurgusal karaktere atfediyor.
Aynen öyle. Aşçıya ya da başka bir karaktere bir bilgelik atfediyor. Bu durumda ne oluyor? Mevlana'nın kendi mirası, kendi öğretisi yerine yazarın yarattığı dünya ve karakterler ön plana çıkıyor. Mevlana ile kurulması gereken o doğrudan bağ zayıflıyor. Araya bir filtre giriyor.
Bu hikmetin kaynağını kaydırma meselesi gerçekten düşündürücü. Ama sanırım Doktor Mushtaq'ın eleştirilerinin en sivri ucu, tarihi figürlerin sadece sözlerinin değil, hayatlarının ve ilişkilerinin anlatılma biçimine yönelik. Özellikle de Kimya Hatun meselesi, değil mi? Kesinlikle. Eleştirinin en can alıcı, belki de en çok tepki çeken noktası burası. Romanda Şems-i Tebrizi ve Mevlana'nın manevi kızı ya da üvey kızı diyelim, Kimya Hatun arasındaki evlilik ve ilişki anlatılıyor.
Evet.
Doktor Mushtaq, romanda geçen bir sahneye özellikle dikkat çekiyor. Kimya Hatun karakteri, eşi Şems'i cinsel olarak etkilemek, kendine bağlamak için bir fahişeden tavsiye alıyor.
Ne? Fahişeden mi?
Evet, ondan işte erkekleri baştan çıkarma yöntemleri, giyim kuşam, hatta erotik dans figürleri öğrendiği bir sahne aktarılıyor romanda.
Bu çok şaşırtıcı ve rahatsız edici bir detay. Hele ki bu isimler için.
Doktor Mushtaq bununla da kalmıyor. Kimya Hatun'un Şems'i öptüğü bir sahnenin kitabın İngilizce orijinalinde çok daha açık saçık, yani grafik detaylarla anlatıldığını söylüyor.
Daha mı detaylı?
Evet, kendi okuduğu İngilizce versiyonunda Kimya'nın Şems'i öperken dilinin nasıl kullandığına dair detayların verildiğini ve bunun da yine o fahişeden öğrenilmiş bir teknik gibi sunulduğunu aktarıyor.
İnanılır gibi değil.
İşin ilginç yanı, Doktor Mushtaq kitabın Urduca çevirisine baktığında bu kısımların büyük ölçüde sansürlendiğini ya da yumuşatıldığını fark etmiş.
Vay canına. Çeviride sansür yani.
Evet, Doktor Mushtaq diyor ki, bu tür bir tasvir sadece bu saygın şahsiyetlere büyük bir saygısızlık değil, aynı zamanda her bölümüne Bismillah diye başlayan bir kitapta bu tür müstehcen içeriklere yer vermek kabul edilemez bir çelişki.
Kesinlikle. Büyük bir tutarsızlık. Ona göre bu, İslami ve manevi değerlerle taban tabana zıt, son derece yakışıksız, hatta kendi ifadesiyle sözel müstehcenlik içeren bir anlatım. Zaten Doktor Mushtaq'ın temel eleştirisi de bu yönde. İlahi aşk yani işk-e hakiki kavramı romanda nasıl dünyevi hatta şehvetli bir arzuya indirgeniyor.
Anladım. Peki bu kurgusal ve epey sansasyonel anlatımın karşısında bizim elimizdeki güvenilir tarihi kaynaklar ne diyor Kimya Hatun ve Şems ilişkisi hakkında? Doktor Mushtaq hangi kaynaklara işaret ediyor?
Doktor Mushtaq bu konuda özellikle iki temel ve muteber kaynağın altını çiziyor. Birincisi, az önce de adını andık, Mevlana'nın yanında 40 yıl hizmet etmiş müridi Feridün bin Ahmet Sipehsalar'ın yazdığı Risale-i Sipehsalar.
Evet, birinci elden tanıklık önemli. Kesinlikle. İkincisi de Mevlana'nın vefatından yaklaşık 80 yıl sonra ailesinin isteği ve bilgileriyle yazdığı Menakıbül Arifin. Doktor Mushtaq bu iki temel eserde anlatılanların romandaki o kurgusal ve sansasyonel tasvirden tamamen farklı olduğunu ısrarla vurguluyor.
Mesela Risale-i Sipehsalar'da nasıl anlatılıyor olaylar? Orada da böyle dramatik, müstehcen şeyler var mı?
Hayır, hiç alakası yok. Doktor Mushtaq'ın aktardığına göre Risale-i Sipehsalar'da olaylar çok daha farklı, çok daha ölçülü anlatılıyor.
Şems, Kimya Hatun'la evlenmek istediğini Mevlana'ya bildiriyor. Mevlana da bunu memnuniyetle karşılıyor, nikah kıyılıyor.
Tamam, sonra?
Sonrasında bir gerginlik yaşanıyor evet ama sebebi romandaki gibi cinsel ya da duygusal sorunlar değil, mahremiyet anlayışıyla ilgili. Şems özel hayatına, mahremiyetine çok düşkün biri.
Hı hı.
Mevlana'nın oğlu Alaeddin Çelebi'nin Şems ve Kimya'nın evinin özel bölümünden sıkça geçmesi Şems'i rahatsız ediyor. Şems bu durumu Alaeddin'e iletiyor ama Alaeddin alınıyor, konuyu dışarıdaki bazı kişilerle paylaşıyor.
Eyvah, dedikodu başlıyor yani.
Aynen o kişiler de durumu fırsat bilip dedikodu yayarak Şems'i üzüyorlar. İşte bu tatsızlıklar ve dedikodular sonucunda Şems bir gün ansızın ortadan kayboluyor. Kaynakta anlatılan bu.
Yani tarihi kaynaklardaki anlatım çok daha farklı. Mahremiyet hassasiyeti, sosyal ilişkilerdeki gerginlikler var. Romandaki gibi skandal, şehvet odaklı bir durum yok.
Kesinlikle. Arada dağlar kadar fark var. Doktor Mushtaq da tam da bu farka dikkat çekiyor. Tarihi anlatım vakur, saygılı, ölçülü. Romanda ise bu durum alınıp fahişeden ders alma, erotik danslar, müstehcen öpüşmeler gibi tamamen kurgusal, sansasyonel unsurlarla bambaşka bir şeye dönüştürülüyor.
Ve bu detayların tarihi kaynaklarda zerresi bile yok diyorsun.
Doktor Mushtaq öyle söylüyor. Bunlar tamamen yazarın hayal ürünü ve tarihi gerçeklikle bağdaşmıyor. Bu da bizi şu soruya getiriyor tabii. Sanatsal özgürlük nereye kadar? Tarihi ve manevi değeri olan şahsiyetlerin hayatlarını bu kadar tahrif etmek doğru mu? Çok önemli bir soru bu. Peki tüm bu analizler sonucunda Doktor Mushtaq romanı genel olarak nereye koyuyor, nasıl tanımlıyor? Manevi bir eser mi diyor yoksa başka bir şey mi?
Doktor Mushtaq çok net bu konuda. Bu kitabı manevi veya İslami bir eser olarak görmediğini açıkça söylüyor. Hatta tam tersini iddia ediyor ve kendi kullandığı bir tabirle bunu Çeska edebiyatı olarak tanımlıyor.
Çeska edebiyatı mı? O ne demek? Çeska kelimesiyle kastettiği şey, hani böyle anlık bir ilgi uyandıran, okuyucuyu yüzeysel olarak çeken, meraklandıran ama aslında derinliği olmayan, kalıcı bir besin sunmayan, daha çok sansasyonel ve ticari yönü ağır basan bir edebiyat türü. Şöyle düşün, kolay tüketilen, popüler ama özünde belki boş, belki yanıltıcı bir içerik.
Anladım. Yani gelip geçici bir heves gibi mi? Daha çarpıcı benzetmeler de yapmış sanırım.
Evet, oldukça keskin benzetmeleri var. Mesela romanı, dünya çapında çok satan o erotik içerikli Grinin 50 tonunun İslami soslu veya Türk versiyonu olarak nitelendiriyor.
Oo, bu çok iddialı bir benzetme. Evet, bununla aslında şunu demeye getiriyor.
Kitabın dışındaki o manevi ambalajın altında farklı, hatta ticari ve sansasyonel bir içerik var. Daha da ileri gidiyor, kitabın içeriğini Hindistan kökenli eski erotik metinler olan Kokşastra veya Kama Sutra gibi eserlerin modern bir romana uyarlanmış haline benzetiyor. Yani temel argümanı, maneviyat adı altında sunulan şeyin aslında bu kavramların içini boşalttığı, hatta onlara aykırı düştüğü yönünde.
Aynen öyle. Eleştirisinin özü tam olarak burada. Diyor ki roman bir yandan Bismillah ile başlayan bölümler, ayet alıntıları, kaynağı belirsiz de olsa, Mevlana, Şems gibi İslam tarihinin ve tasavvufun zirve isimlerini kullanıyor.
Evet, bu referanslarla kendine bir meşruiyet alanı yaratıyor gibi.
İşte Doktor Mushtaq da bunu söylüyor. Ama diyor ki bu dışsal referanslar kitabın özündeki içerikle çelişiyor. İçerik manevi derinlik yerine müstehcenliğe varan, hatta kendi tabiriyle sözel seks diyor buna. Yani karakterlerin konuşmaları ve anlatım diliyle cinsel içerik aktarımı, unsurlar barındırıyor.
Sözel seks, bu da ağır bir ifade. Evet ve Doktor Mushtaq'a göre bu durum sadece bu kitaba özgü bir sorun da değil, daha geniş bir eğilimin parçası. Doğu mistisizminin maneviyatının Batı pazarı veya genel ticari başarı için egzotikleştirilmesi, basitleştirilmesi, içinin boşaltılması ve yanlış temsil edilmesi. Manevi değerlerin adeta bir ticari metaya dönüştürülmesi tehlikesine işaret ediyor.
Anlıyorum. Peki tüm bu eleştirileri toparlarsak, Dr. Naeem Mushtaq'ın bu detaylı analizinden senin için çıkarılacak ana mesaj ne? Yani okuyucuya ne tavsiye ediyor?
Doktor Mushtaq'ın okuyuculara temel çağrısı aslında çok net ve basit. Körü körüne inanma. Okuduğuna eleştirel bir gözle bak. Ayırt etme yeteneğini kullan. Yani sorgula diyor.
Aynen. Özellikle diyor, kutsal kabul ettiğin değerler, saygı duyduğun tarihi şahsiyetler, derin manevi öğretiler, kurgu eserlerde nasıl işleniyor, nasıl temsil ediliyor, buna özel bir dikkat göster. Popüler olan her şey illaki doğru, değerli veya faydalı olmayabilir. Kısacası okuma eylemini daha bilinçli, daha sorgulayıcı yap diyor.
Bu analiz aslında sadece bu kitap için değil, genel olarak okuma alışkanlıklarımız, popüler kültürle kurduğumuz ilişki üzerine de düşünmeye itiyor insanı.
Kesinlikle öyle. Doktor Mushtaq'ın eleştirisi şu soruları hepimizin önüne koyuyor aslında. Popüler kültürde karşımıza çıkan maneviyat, aşk, tarih temalı eserlere ne kadar sorgulayıcı yaklaşıyoruz?
Tarihi ve dini figürlerin kurgusal eserlerde temsil edilmesinin sınırları nerede başlar, nerede biter? Ve yazarın sanatsal özgürlüğüyle o temsil ettiği mirasa karşı sorumluluğu arasındaki denge, o hassas denge nasıl kurulmalı? İşte bu sorular üzerine belki de daha fazla düşünmek hem okuma deneyimlerimizi zenginleştirir hem de kendi kültürel ve manevi değerlerimizi daha doğru anlamamıza yardımcı olabilir.
Eğer Dr. Naeem Mushtaq'ın bu konudaki daha derin analizlerini, referanslarını, argümanların tamamını merak ediyorsan, tekrar hatırlatalım, açıklamalardaki bağlantıdan orijinal Urduca videoyu izleyebilirsin.
Evet, orada çok daha fazla detay ve kaynak mevcut. Bu sohbeti belki de en iyi Doktor Mushtaq'ın kendi sözleriyle bitirmek olur. Oku ama ayırt ederek oku, sev ama hakikatle sev. Çok güzel bir kapanış cümlesi. Belki de bu sohbetten çıkarılacak en temel ders bu. Gerçek maneviyatı, bilgeliği, aşkı, onları popüler kurguların o parlak ambalajlarında değil de asıl kaynaklarında, o kaynakların kendi özgün derinliklerinde ve hakikatlerinde aramak gerekiyor.